Antalya Tarım Orman Müdürlüğü'nden ben Çağla Seda Dicleli. Güzel ülkemizde çıkan yangınlarda canla başla mücadele eden ve halen daha etmekte olan tüm ekiplerimizin ve vatandaşlarımızın Allah yardımcıları olsun. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz ve hepimize çok büyük geçmiş olsun. Evet, e, tarımda doğru bilginin kısa yolu dünyanın en büyük açık kaynak görsel tarım kütüphanesi Antalya Tarım Online kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bitki hastalık ve zararlarını tanımada ve mücadelede ihtiyaç duyulan bilgiyi tarım sektörüne aktarmak amacıyla yetkili araştırma kurumlarının uzman araştırmacılarıyla gerçekleştirdiğimiz Bitki Doktorları programımızın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün hıyar köşeli yaprak lekesi ve mücadelesi konusuyla Adana Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nden Doktor Eda Geylani Yüzbaşıoğlu hocam bizimle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar. Başlamadan önce sizleri tanıyabilir miyiz hocam?
Teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle Antalya'mıza, tüm ülkemize e, geçmiş olsun ve başsağlığı dileklerimi sunuyorum. Ee, çok üzüldük. Umuyorum e, bu son olur. Ee, ben kendimi tanıtayım. Ee, adım Eda Geylani Yüzbaşıoğlu. Ee, lisans ve yüksek lisansımı Ege Üniversitesi'nde tamamladım. Ee, doktora çalışmalarımı da e, Çukurova Üniversitesi'nde tamamlamış bulunmaktayım. iki bin on iki yılından beri e, Adana Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü'nde bakteri biliminde görev yapmaktayım araştırmacı olarak. E, bana bu fırsatı verdiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Asıl sizler e, bizleri kabul ettiğiniz için, davetimizi kırmadığınız için teşekkür ediyoruz. Tekrardan aramıza hoş geldiniz hocam. Ve ben artık sözü tamamıyla size devrediyorum. Sunumumuzu aynı şekilde yansıya verebiliriz hocam.
Teşekkür
Şimdi geldi. Tam ekrandayız sadece hocam. Evet, her şey yolunda. Tekrar iyi sunumlar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, bugün bahsedeceğimiz hastalığın adı hıyar köşeli yaprak lekesi hastalığı. Hastalığa neden olan etmen Pseudomonas syringae patovar lacrymans. Ee, Pseudomonas genusu oldukça geniş bir genus. Ee, Lacrymans da hıyarda hastalık yapan etmenimizin adı. Ee, hastalık etmeni e, dünyada her yerde karşılaşılmakta. Sıcak, nemli, yarı nemli bölgelerde, kabakgillerde görülen en ciddi ürün kayıplarının başında gelen sebeplerden. Kavun ve karpuz daha az etkilenirken hıyarda önemli ekonomik zararlara neden olmakta. Dış ülkelerde tarlada dikkati çekerken bizde özellikle seralarda e, hastalık, e, yıkım yapmakta. Burada da E P P O'da gör, e, E P O'nun e, haritasını görmekteyiz. Gerçekten tüm dünyada yaygın olarak görülen bir hastalık.
E, bakteri gram negatif, e, bir beş polar kamçılı bulunuyor. E, peki e, bu kamçı özelliğinin ne gibi bir etkisi var bakteri açısından? E, bakteriler özellikle su filmiyle, su varlığıyla seralarda, e, çok fidanlıklarda çok yoğun hastalıklar yapabilmekte. Kamçılar da bakterilerin bu su filmiyle çok kolay hareket etmesine neden olmaktadır. E, aerobik olması da e, oksijeni kullanabildiği anlamına geliyor. Optimum gelişme sıcaklığı yirmi beş yirmi yedi santigrat derece arasında. E, ancak hastalık etmeni çok yüksek sıcaklıklarda e, maskelenebilmekte. Yani bu ne demek? Hastalık etmeni var ancak belirti oluşturan, oluşturmuyor demek. E, bu da e, bizim, e, ben aynı zamanda eski bir seracı olarak e, seralarda e, kotilodon yapraklarda ilk önce belirtiler görülür ve kotilodon yapraklarda e, bazen sararmalar gözükse de bu sararmalar e, elle koparılıyor e, ve e, bakteri e, herhangi bir belirti göstermese de e, bitkilerde e, hastalık etmeninin e, bulunduğunu işaret ediyor. E, bakterimizi tekrar geri dönecek olursak burada bakterinin e, Petri kabında görüntüsünü görmekteyiz. Üç çizgi ekim yöntemini genelde tercih ediyoruz biz ve biyokimyasal çeşitli testler e, uygulanıyor bakterilere. Bu şekilde önce Pseudomonas olduğunu, daha sonra da Lacrymans olduğunu tespit ediyoruz. Peki Pseudomonas syringae patovar lacrymans'ın sistematiği nasıl? Ee, bakteriya domaininde Proteobacterium sınıfı e, şubesinde Gamma Proteobacteria sınıfında Pseudomonas e, takımında ve Pseudomonaceae familyasında yer almakta. Etmenin yaşam çemberinden kısaca bahsedecek olursak, hastalığın bulaşması bulaşık tohumlarla ya da toprakta kalan hastalıklı bitki artıklarıyla oluyor. Bitki artıklarında bir iki yıl kalabilirken, hastalıklı bitki artıkları yokken toprakta uzun süre bulunamıyor. Bulaşık tohum primer enfeksiyon kaynağı, patojen tohumda on altı ay, bitki artıklarında iki buçuk yıl kadar canlılığını koruyabiliyor. Bu da demek oluyor ki bulaşık tohum ve bitki artıkları mücadelede önemli rol oynuyor. Peki hastalık etmenin belirtileri nasıl? Hemen burada biraz bakalım. Bakterinin özellikle burada alt yapraklarda yağımsı lekeler oluşturduğunu görüyoruz. Tohumla taşınabildiğinden bahsetmiştik. Bir bitki artıklarında yayılabildiğini, uzun yerlere, uzun alanlara yayılabildiğinden söz etmiştik. Peki bakteri bitkiye nasıl giriş yapıyor? Ee, özellikle sekonder enfeksiyonlar, stomalar, hidrosot ve yaralar yoluyla oluyor. Ee, nedir bunlar? Bakteriler e, bitki hücresine funguslar gibi penetrasyon çivisi yardımıyla giremez. E, hücre arasında boşluklarda e, kalır. Enzimleri ve toksinleriyle hastalık oluştururlar. Bitkiye giriş yolları da yaprak altındaki stomalar, e, bitki özellikle e, bitkilerin dış yüzeyindeki lentiseller ve hidotat adını verdiğimiz e, su damlacıkları yoluyla olmaktadır. Hastalık yağmur, yağmurlama, sulama ve bakım işlemleri sırasında özellikle çok e, yaygın alanlara yayılabilmektedir. Ilık ve nemli koşullar hastalığın gelişimini teşvik eder. E, zaten e, demin de gördüğümüz gibi e, özellikle ılık ve e, nemli e, ülkelerde, e, bölgelerde hastalığın çok yoğun e, epidemi yaptığını da görmekteyiz. Peki belirtilerinden daha e, detaylı bahsedecek olursak, çenek yapraklarda şeffaf, düzensiz yağ lekeleri adını verdiğimiz iş, ilk başlangıçta e, bu şekilde belirtiler oluşturur. Gerçek yapraklarda ise damarlarla sınırlanmış köşeli zamanla delinen yağ lekeleri görülmektedir. Bu lekeler kurur e, ve e, özellikle sabahın erken saatlerinde bakteriyel akıntı görüldüğünden hastalığa gözyaşı hastalığı da denmektedir. E, demin de bahsettiğim gibi bu akıntı zamanla kurur ve kabuk şeklini alır. Burada da bu kabuklaşmış şekli görüyoruz. E, peki hastalığı başka hastalıklarla karıştırabilme şansımız var mı? Evet var. E, mildiyo hastalığıyla çok dikkat etmezsek, simptomolojisini bilmezsek bazen zaman zaman ilk başlarda karışabilir. E, ancak unutmamalıyız ki e, bu hastalık etmeni ilk başlarda daha küçük alanlarda yağ lekesi şeklinde başlar. İlerleyen dönemlerde de sınırlandırılmış, yani köşeli yaprak lekesi e, adını almasındaki neden de budur. E, köşeli sınırlı lekeler oluşturur. E, Mildiyodaki belirtilerse e, daha farklı, daha dağınık, buna göre daha dağınık ve daha farklı renklerdedir. Leke lezyonları özellikle kumlu topraklarda rüzgarın kumu savurmasıyla sap, meyve ve yapraklarda yaygın halde görülmektedir. Meyvelerde küçük yuvarlak, hafifçe çökük, sarı lekeler oluşur. Zamanla doku beyazlaşır ve çatlamaktadır. Saprofit mikroorganizmalar giriş yaptığından bu meyvelerde de çürüme meydana gelir. Bizim için tanıda en sıkıntılı noktalardan biri de budur. E, saprofit e, hastalık etmenlerinden e, temel primer e, enfeksiyon sebebini ayırt etmek bizim için özellikle zor olmaktadır. Hıyar köşeli yaprak lekesi hastalığının görüldüğü diğer bitkiler nelerdir? Evet, hıyarın dışında diğer kabakgillerde önemli e, hastalık belirtileri oluşturabilmektedir. Burada da çok temel hastalık belirtilerini bir kez daha görüyoruz.
Özellikle meyve işlerinde de belirti görebilmek hastalığın önemli özelliklerinden biri. Peki mücadele yöntemi ne olabilir? Bakteriyel hastalıklarda e, mücadele yöntemlerimiz tedavi edici değildir. Kontrol altına alma temel düsturumuz olmalıdır. E, bunun için e, demin de bahsettiğim gibi bu hastalık etmeni iki buçuk yıl kadar tohumlarda kalabilmekte. Bu da bize temiz tohum kullanımının ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Hastalıklı bitki artıkları seralardan uzaklaştırılarak imha edilmelidir. Çünkü hastalıklı bitkilerde e, uzun süre canlılığını sürdürebilmektedir. Toprakta kalamasa da. Hastalığın görüldüğü seralarda en az iki yıl süreyle ekim nöbeti uygulanmalıdır. Evet. Kimyasal mücadele peki yapabiliyor muyuz? Evet, yapabiliyoruz kontrol amaçlı olarak. Yeşil aksam ilaçlamaları hastalık görülmeden ya da az sayıda bitkide lekeye rastlanıldığında koruyucu olarak yapılabilmektedir. Yaprakların özellikle alt yüzeylerinin ilaçlamasına özen gösterilmeli. İlaçlamalar on gün arayla en az üç uygulama olarak yapılmalıdır. Hıyar köşeli yaprak lekesi mücadelesinde peki neler kullanmalıyız? Ee, yine bakırlı preparatlar, örnek olarak bakır oksikloridi verebiliriz. Ee, ben bana bu fırsatı tanıdığınız için teşekkür ediyorum. Ee, ve e, sizlerle kendi yaptığım bir çalışma olan bu hıyar köşeli yaprak lekesinin e, simptomatolojik resmini sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Hocam biz çok teşekkür ederiz. E, resimde çok güzel gözüküyor tekrardan. Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Her şey için çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok verimli geçti. Ben hemen e, kapat, biraz daha dursun sonra kapatayım o zaman. <laughs> Şöyle yapalım. Evet. Tekrardan çok teşekkür ederiz hocam. Şimdi
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bana bu fırsatı verdiğiniz için.
evet hocam.
Sağ olun.
Estağfurullah hocam. Biz tekrardan çok teşekkür ederiz. Kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Evet, ben size toparlamak mahiyetinde bir soru yönlendirmek istiyorum hocam. Üreticilerimizin bu konuda mutlaka dikkat etmesi gereken hususları kısaca e, özetleyebilir miyiz hocam?
Tabii. E, hastalık etmeninin, özellikle bu hastalık etmeni üzerinden e, konuşulacak olursak, bütün bakteriyel etmenlerde bu geçerli ama özellikle bu hastalık etmeni iki buçuk yıl kadar tohumda kalabiliyor. Bu da bize temiz tohum kullanmanın e, ve e, primer inokulum kaynağı olması sebebiyle uzak, uzun e, alanlara ne kadar yayılmasının sıkıntı olabileceğini de hatırlatırsak, e, temiz tohum kullanmanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha ifade ediyor. E, bunun dışında e, bitki artıkları bu hastalık etmeninde çok önemli. Mutlaka sera dışına uzaklaştırılmak gerekiyor. E, ve e, bütün bakteriyel hastalıklarda olduğu gibi e, sera içinin e, nemlenmesine e, mümkün olduğu kadar fazla su birikmesine, e, evet serada çok zor ama e, dikkat edilerek yapılabilir bu. E, Bu tarz e, kültürel önlemlere çok dikkat etmek gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz hocam tekrardan her şey için. İki katılımcımızdan yine e, teşekkür mesajı geldi.
Teşekkür
E, Sercan Öztürk Hanım'dan selamlarını iletiyorlar aynı şekilde Ferhat Esen Beyler de ve teşekkürler tabii ki.
ederim.
E, ve artık yavaşça kapanışa doğru ilerleyebiliriz hocam. Son olaraktan söylemek istedikleriniz nelerdir? Son sözlerinizi alalım.
Çok sağ olun. Ee, evet, bakteriyel hastalıklarla hep söylüyoruz, tedavi edici yöntemimiz yok. E, mutlaka kontrol altına alınması gerekiyor. Bizim e, Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü olarak amacımız da e, zaten e, özellikle e, biyolojik e, mücadeleye bu konuda önem vermek. Çeşitli projeler yardımıyla e, faydalı bakteriler gibi yöntemler kullanarak e, kontrol altına almaya çalışıyoruz bu hastalıkları. Alınabilirliğini ifade etmeye çalışıyoruz. E, bu tarz çalışmalarımız mevcut. E, sizinle bunları paylaşmak da önemli. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Biz de tekrardan çok teşekkür ederiz hocam. Sizler gibi yine değerli hocalarımızın katkılarıyla tüm katılımcılarımıza, üreticilerimize bu konuda daha fazla e, bilinçlendirme etkinliklerimize devam etmiş oluyor. Tekrar çok teşekkür ederiz. E, ağzınıza, yüreğinize sağlık tekrardan. Kocadağlı Ahmet Beyler sunumlar için e, teşekkür ediyorum yazdı. Sertaç Ayaz Beyler ağzınıza sağlık hocam diye eklediler. Tekrardan biz de katılımcılarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Ve bitki doktorları eğitim serimiz içerisinden hıyar köşeli yaprak lekesi ve mücadelesi dersimizin de sonuna geldik.
Ben,
Başta Antalya İl Tarım ve Orman Müdürümüz Gökhan Karaca olmak üzere çevrimiçi eğitimlerimizin tasarımcısı ve koordinatörü, Koordinasyon ve Tarımsal Veriler Şube Müdürümüz İbrahim Irmak'a, Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürümüz Doktor Abdullah Ünlü'ye, Adana Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü Müdürümüz Doktor Miraç Yayla'ya, tüm yetkililerimize, değerli hocamız Doktor Eda Geylani Yüzbaşıoğlu'na tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Ve aynı şekilde tüm katılımcılarımıza teşekkürlerimizi bir kez daha iletiyoruz. Ve değerli çiftçilerimiz ve tarım sektörü paydaşlarımız, bitki hastalık ve zararları ile karşılaştığımızda entegre mücadele prensiplerini uygulayalım. Öncelikle kültürel tedbirleri, biyolojik ve biyoteknik mücadele tekniklerini uygulayalım. Ve unutmayalım ki tarımda en son çare kimyasal mücadele. Yine tekrardan diğer bir bölümümüzde birlikte olmak dileğiyle diyorum. Hocam tekrar çok teşekkür ederiz.
ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun hocam. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun. Görüşmek üzere.